Ya ne diyelim işte üstümüzde bir stres vardı. Çok iyi oldu bu galibiyet. İnşallah haftaya da bunun devamını getirsek çok daha iyi olacak. Yani inşallah Beşiktaş'ı iyi günler bekliyor. Bu şanssızlığı kıracağız.
Başkanım, Rafa hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya Rafa tabii ki bu takımda olsaydı çok daha iyi olurdu ama hiçbir yani hiçbir futbolcu Beşiktaş kulübünden daha büyük değil. Ee, o bence yaptığı hatayı anlayacak ama çok geç, yani çok geç olacak. Beşiktaş her zaman büyüktür. Bu kadar söyleyeyim size.
Devre arasında gider mi?
Yani öyle gözüküyor. Gitmese de Beşiktaş'ın taviz vermesini hiç kimse istemiyor. Biz de istemiyoruz yönetim olarak. Ben Futbol A Ş Yönetim Kurulu üyesiyim. Değerli başkanımız çok çaba sarf etti. Ee, ama e, hiç kimse Beşiktaş'tan daha büyük değil. Bunu be- başkanımız da dile getirdi. Bence gereğini yapacaklar. İnşallah kalsın. Beşiktaş'a faydalı bir oyuncu ama bu saatten sonra dikiş tutacağını tahmin etmiyorum açıkçası.
Eski başkanımız Fikret Orman'ın da söylediği gibi Bayern Münih'te nasıl böyle bir şey olmuyorsa Beşiktaş da büyüktür.
Evet, evet, evet.
Beşiktaş'ta da böyle bir şey olmaz demişti.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Ee, daha önce Serdal Başkan'la da görüştüğümüzde o da öyle bir tutum sergiledi. Şu anda yönetim olarak net bir tavır, tavır var. Sergen Hoca'nın gözlemleriyle beraber durum nasıl netleşir mi? Kadro dışı kalma gibi bir durumu var mıdır?
Bir sefer şunu söyleyeyim öncelikle, Serdal Başkanımız bu konuda bazı insanların tam tersini düşünüyorum. Bence çok e, iyi yönetti aslında süreci. Çünkü yapıcı olma adına başkan, abi, baba rolünü çok güzel üstlendi. Yapıcı olma adına her şeyi yaptı ama karşıdaki insan veya menajerleri bunu anlamıyorsa e, çok da zorlamaya gerek yok. Alttan almadı, sadece yapıcı olmaya çalıştı. Onun sonunda da şunu söyledi. Ben doğru olanı kendimce yaptığıma inanıyorum ama hiç kimse Beşiktaş'tan daha büyük değil. Bu tavırla giderse bence kadro dışı da kalabilir. Ha, başkan dediği gibi biz bunun maaşını da öderiz.
Evet.
Hiçbir yere göndermeyi, futbol hayatını da bitirebiliriz. Ama biz doğru ol- olanı yapmak için başkanımız Serdal Başkan her şeyi yaptı. Bunu biz biliyoruz. Vicdanen müsterihiz.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Baş...
Ee, maçı ya bence iyi oynadık. Biraz havanın etkisi, bir de Olimpiyat stadı gerçekten çok zor bir stadyum. Ee, ama ben yine iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ee, takıma Sergen Yalçın'ın etki ettiğini, daha pas oyununa dayalı bir oyun kurduğumuzu ve stoperleri daha önünde konumlandırarak yani daha paslı ve daha hedefe doğru bir oyun oynadığımı düşünüyorum. Ya Rafa ile alakası olduğunu çok düşünmüyorum. Sonuçta kimse Beşiktaş'tan büyük değildir. Eğer biri gidip ben antrenmanlara çıkmıyorum, maça çıkmıyorum diyorsa, yani şimdi taraftarlar mesela Rafa Silva'yı savunuyor bu durumda. O zaman yarın desin ki Sergen Yalçın kafasına göre ben antrenmana çıkmıyorum desin. Ya da bu bir tane Cengiz'in antrenman kaçırdığını duysunlar. Hemen o şöyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Şimdi Rafa olunca yok Sergen mobbing yapmış, yok Sergen onu yapmış, yok Sergen bunu yapmış diyorlar.
Çok güzel geçti be. Valla buz gibi havada geldik ama çok güzel geçti.
Oyundan memnunsun.
Çok memnunum.
Rafa'sız Beşiktaş nasıl?
Geri gelsin.
Rafa geri mi gelsin?
Gelsin abi. Rafasız olmaz.
Ya bugün çok güzel geçti dedim.
Ama rafasız olmaz abi. Quaresma iki.
Yokluğunu hissettik burada. Abi çok iyi topçu ya. Kaliteli topçu abi. Quaresma'nın yokluğunda abi. İlaç gibi geldi bize. Geri gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin abi. Bak ben kalktım bu soğukta geldim buraya hasta hasta. Dedim belki Rafa'yı göreceğiz. Rafa da gelmedi maça. Ayıp etti bize abi. Söyleyin geri gelsin.
Vallahi abi şimdi tamam takım güzel de yani buralarda olmayı hiç hak etmiyoruz. Bu kadar gelen taraftara yazık. Az kişiyiz ama bir şekilde yetinmeye çalışıyoruz. Bir şekilde Beşiktaş'ı savunmaya çalışıyoruz. Bunu hak etmiyoruz. Daha yüksek yerlerde olmamız lazım. Ya Beşiktaş olarak çok geride kaldık. Buradan başkana da sesleniyoruz. Bu taraftara yazık günah. Bak hava soğuk. Bu olimpiyat stadının soğuğunu bilenler bilir. Biz burada neler çekerek geliyoruz. Buradan gelenler var. Şehir dışından gelenler var. Hepsine yazık günah. Biz bunu görmek istemiyoruz. Ya toparlasınlar. Bir şeyler olsun abi. Biz de mutlu olmak istiyoruz yani. Bizim de hakkımız. Diğer rakiplerimiz alıyor, gidiyorlar kaç milyonlara topçu alıyorlar. Biz burada geliyoruz. Bu adamları seyrediyoruz. Tamam destekliyoruz ama biz de bir sonuç almak istiyoruz. Bizi de görmek istiyoruz. Bir yerlere gelmek istiyoruz. Avrupa'da yoksun. Başka yerlerde yoksun. Rakiplerin oynuyorlar. Biz burada kalıyoruz yani. Bizim de hakkımız. Biz de bir şeyler olsun istiyoruz. Her yerdeyiz. Beşiktaş'ın olduğu her yerdeyiz. Gidiyoruz, gideceğiz de ama biz de bir şeyleri görmek istiyoruz abi. Biz de hakkımızı arıyoruz. Mutlu olmak istiyoruz. Bir şekilde Beşiktaş'ın yanındayız yani.
Ben de arkadaşa aynen katılıyorum. Ee, Rafa Silva konusunda da şöyle bir şey söyleyeyim ben. Ee, burası Beşiktaş abi. Burada kimse vazgeçilmez değil. Doğru mudur İsa?
Aynen öyle abi.
Burada burada vazgeçilmez değil abi.
Biz de aynen öyle. Kimse vazgeçilmez değil.
Burası Beşiktaş. Fikret Orman zamanında ne dedi Fikret Orman? Dedi ki böyle bir şey Bayern Münih'te olup olmuyorsa, Barcelona'da olmuyorsa Beşiktaş'ta da olamaz abi.
Olmaz abi.
Burası Beşiktaş abi. Herkes kendine gelecek, çıkacak. Biz burada olimpiyatta gelip de bu soğuğu çekip, bu taraftar bu zulmü çekip de takımı desteklemeye geliyorsa abi herkes ayağını denk alacak. Adam gibi topunu oynayacak.
Kimse kimse vazgeçilmez değil abi.
Futbol aynen öyle.
Kimse vazgeçilmez değil. Burası Beşiktaş. Herkes kendine gelsin ya. Biz çocuk eğlendirmiyoruz. Kaç yaşında adam antrenmanlara çıkmıyor, maçlara çıkmıyor. Böyle iş mi olur abi? Burası Beşiktaş ya. Kimse vazgeçilmez değil. Herkes Beşiktaş'ın ağırlığını bilerek oynayacak. Burada öyle yok antrenmanlara çıkmıyorum, maçlara çıkmıyorum. Tamam sevdik, güzel topçu, oynuyor da. Ama böyle soytarılık olmaz abi. Bizim armamızın, Beşiktaş adının bir ağırlığı var. Eskisi kadar kaldığını düşünmüyorum. Eskisi kadar kaldığını düşünmüyorum. Ya varsan varsın kardeşim, oynayacaksın. Öyle bir dava yok. Taraftara küsüp takıma küsüp gitmek yok. Bizim takımımız kötü oynuyor. Biz nerelerden gidiyoruz? Hava buz gibi. Yani bir, affedersin bir yerlerimiz donuyor. Ama yine de Beşiktaş diyoruz. Ya biz de gelmeyelim o zaman kardeşim. Böyle bir şey mi var? Kimse vazgeçilmez değil. Biz bu arma için kovalıyoruz. Kovalamaya da devam edeceğiz yani.
Beşiktaş kimsenin babasının çiftliği değildir. Bu birincisi abi. Bir de yok Beşiktaş'ın çocuğu, yok şun, kimse Beşiktaş'ın çocuğu değil abi. Beşiktaş'ın has adamı taraftarıdır. Bak burada kaç kişi soğukta, gel gençler. Gelin şöyle gençler, şu tarafa gelin. Bak burada kaç kişi taraftar, buraya stadı doldurmaya çalışıyoruz. Niye? Hepsi Beşiktaş. Hepsi Beşiktaş mücadelesi abi. Başka verdiğimiz hiçbir mücadele yok bizim. Beşiktaş iyi ise biz de iyiyiz abicim. Adam gibi topunuzu oynayın. Biz her türlü maça geliriz. Deplasmana da geliriz. Soğuğa da geliriz. Her yere geliriz abi. Yeter ki, doğru mu gençler?
Aynen öyle abi.
Doğru mudur abicim? Beşiktaş'ın olduğu yerde biz zaten varız abicim.
Ya
Yeter ki o formanın ağırlığını herkes bilsin. Ona göre oynasın abicim.
aynen öyle abi. Biz, biz biraz bunca çabamızın, bunca vazgeçemediğimiz Beşiktaş'ımızın biraz çabalamasını, biraz savaşmasını, ya rakiplerimiz bizim dört büyükler diyorsun.
Doğru mudur? Ha.
Senin dört büyüklerle alakan kalmadı kardeşim. Biraz savaşman lazım, biraz top oynaman lazım. Yazık günah. Bizlere yazık günah, gençlere günah. Abilerimiz geliyor ya, bizi tutup kolumuzdan getiriyorlar. Biz kendimiz gönülden isteyerek geliyoruz da biz de bir şeyler görmek istiyoruz. Rakiplerimiz Avrupa'da, ligde savaş savaşa. Ya biz de savaşmak istiyoruz. Bu taraftar hiçbir yerde Beşiktaş'ı yalnız bırakmadı, bırakmayacaktı ama biz de bir şeyler görelim. Hak ettiğimizi görelim. Bu kadar olmaz yani. Savaşsınlar, bizim için savaşsınlar, taraftar için savaşsınlar. Oyuncu Rafa Silva geliyor takıma küsüyor, antrenmanlara çıkmıyor, maçlara çıkmıyor. Öyle olmaz abicim. Kimse vazgeçilmez değil. Burası Beşiktaş. Herkes kendine gelsin. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Allah sonumuzu hayır etsin vallahi abi. Tamam yeniliyorduk ama savaşıyorduk da yani. Savaşarak kaybediyorduk. Böyle şey olmaz abi. Kaybedebilirsin. Kaybedeceksin kardeşim. Biz kaybettiğin zaman da seni yalnız bırakmıyoruz zaten. Ama sen savaşarak kaybet ya. Böyle şey olamaz abi. Sen savaşacaksın. Böyle bir şey yok. Ya ben Beşiktaş'ta oynasam bak. Ben altı sene Beşiktaş'ta top oynadım. Sakatlığımdan dolayı bıraktım. En büyük hayalim de ya yemin ederim şu taraftar için oynarım. Çünkü ben taraftarın içinden gelen biriyim. Orada da var taraftarın içinden gelen futbolcularımız da var ama olmuyor.
En son Orkun onu yaptığında kırmızı kart gördü.
Aynen. Ya o biraz bilmiyorum ha, ben ona kızgın değilim.
Derbiyi verdi.
Yani kızgın değilim ona çünkü o neden kızgın değilim? O çok hırslı. O Beşiktaş taraftarı ve bir şeyler yapmak için çok hırs yaptığı için kırmızı kartı gördü. Ona kızgın değilim. Ya belki ben oynasaydım ben de öyle yapardım. Yani ya, o hırsla yapabilirdim de.
Abi savaşsınlar, gerekirse kaybetsinler. Savaşsınlar abi. Savaşmaları bizim için yeterli abi.
Ee, diğer kulüplerden ayıran fark şu. Biz e, kaybetmek ya da kazanmak değil. Mücadele edelim. Kaybediyorsak mücadele ederek kaybedelim. Doğru mudur?
Aynen öyle. Aynen.
Yani biz o futbolu gördükten sonra biz takımı alkışlamasını da biliriz.
Aynen öyle. Aynen.
O futbolu görmüyorsak kusura bakmayın da yuhlamasını da biliriz.
Ya kaybedelim abi. Kaybedelim ya sen oyna kaybedelim. Bu, bu taraftar hiçbir zaman oyuncularına sırtını dönmüş bir taraftar değil. Sen savaş abi, biz kazanmayalım ya. Biz yine sonuncu olalım, kümeye düşelim. Ama sen oyna, oynayarak kümeye düşelim. Oynayarak kaybedelim abi. Ya vallahi çok zorumuza gidiyor. Öyle böyle zorumuza gitmiyor yani.
Bizim isyanımız Rafa Silva'ya. Bir an önce e, ne yapılacaksa yapılsın. Takımın aerodinamiğini de bozuyor. Takımı da bozuyor. Gidecekse gitsin, kalacaksa kalsın. Ama Beşiktaş gibi bir camiaya Rafa Silva'nın bonservisini zaten ödedi. Çeksin abi kenara, oynatmasın. Futbolculuk kariyeri de bitsin. Madem öyle, hiç kimse Beşiktaş'tan büyük değil. Bu takım da sadece Rafa Silva üzerine kurulu değil. Hani şimdi diyorlar ya Sergen gitsin, şu gelsin, bu gelsin. Ya Beşiktaş'ta şöyle bir döngü var. Sergen gitsin, Şenol Hoca gelsin. Şenol Hoca gitsin, yabancı gelsin. E yabancı gitsin, tekrar Sergen gelsin. Ya yapboz tahtası değil ki kardeşim bu. En azından Sergen Yalçın bence kalmalı. Biraz daha sabredilmesi lazım. E, takım bir toparlaması lazım. Takım toparlandıktan sonra Beşiktaş ben eminim ki e, her şey yerli yerine oturacak.
Gene Rafa Silva'ya. Sergen Hoca'ya pardon. Sergen Hoca geldi. E, Muçi'yi sattı, Rafa'yı oynatacağım diye. Şimdi Rafa oynamıyor. Trabzon maçında Muçi fena oynuyor. Görüyoruz herkes. Sergen gitsin, Şenol gelsin. Şenol.
Rafa Silva'yı istemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz. Oynamazsa oynamasın. Yani Rafa Silva e, katkısı oldu ama bu son yaptığı kalleşliktir bence Beşiktaş'a. Yakışmadı Rafa Silva'ya. Rafa Silva'yı kesinlikle takımda istemiyoruz.
Abi takım oynayamıyor. Şimdi yendik ama takım oynayamıyor. Takım bitmiş.
İzledin mi maçı?
İzledim abi, te- telefondan izliyorum.
Stada geldin, telefondan mı izliyorsun?
Abi stada almadılar ki.